Heidelberg'in haritası. Heidelberg Kalesi.
Ya bence şeye binelim. Tren binelim. Çünkü YouTube'da da demişti ya.
Çok mantıklı değil demişler. Evet. Füniküler çok mantıklı değil demişti.
Mantıklı değil demişti.
Ha.
Şöyle.
Yürüsen de fünikülere de binsen on bir euro. Avrupa seyahatinin kaçıncı günü? Üçüncü günü mü?
Üçüncü günümüz.
Üçüncü günü ama çekime yeni başladık. Bundan önce Hollanda ve Belçika'daydık. Şu anda asıl seyahat başlıyor. Ee, zaten Hollanda'da ilk gün Volkan abiler'deydik. Perşembe pardon ne zamandı?
Cuma.
Pazartesi, pazartesi. Pazartesi günü Belçika'da Brüksel'deydik. Biraz yorucuydu. Yoldan yorgun gelmiştik. Ama asıl seyahat sanki bugün başlıyor gibi. Sabahtan Lüksemburg'daydık. Bugün ise yani öğleden sonra ise Heidelberg'deyiz.
Heidelberg.
Şu anda karaya çıkış yapıyoruz. Asya bu çıkıştan çok memnun değil.
Mutlu değil. Ama yorucu.
Evet. Olsun kızım.
Bu da bir deneyim, tecrübe.
Yani etrafı göre göre, göre çıkmak daha iyi.
Evet, daha keyifli.
O yüzden.
Merhaba. Şu anda Heidelberg'deyiz. Tatilimizin içi, ikinci günü. Çok güzel bir yer, çok büyülendik diyebiliriz. Yeşilin el değmemiş yerlerinden bir yerdeyiz. Çok güzel burası, çok beğendik. Şu esintisi de ayrıca güzel. Selam. Merhaba.
Ha altı yüz metre diyor, gel. Evet, burasıydı.
Hmm. Tamam yap Asya.
Asya, Asya, yes.
Asya yapsın.
So this is just a, a look that I can take with the computer and the camera
But and it's for free.
to just look at it.
Just look at it free.
Yeah.
Not to take.
No, then you have to purchase.
Tamam. Ee, bilgisayarda görüntüyü görmek ücretsiz diyor ama almak istediğinizde ücretli diyor. Asya bir dene en azından.
This is a ten times zoom. With the camera it's a hundred times zoom.
How can we do it? Oraya mı bakıyorsun?
Just a mirror with a ten times zoom.
Please don't touch them. Tamam. I think it's okay.
Which side do you like? No, not turn, straight. Yes.
Kameraya bak ve hiç hareket etme kızım. She's hungry and she needs to eat something. Then we will come and see.
Okay.
Nasıl?
Delicious. Harika.
Mükemmel.
Balkonsuz bulursan alalım. Mesela şunlardan
Sinem Hanım, Heidelberg'desin.
Evet, çok keyifli.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Çok keyifli bir yer. Çok beğendik. Ee, çok harika bir pizza yedik. Enfesti. Türkiye'de böyle bir pizza yeme şansımız asla yoktu. Devasa bir pizzaydı hatta. Caddede gezdik. Çok güzeldi. Avrupa'nın en eski, e, Heidelberg'in de en eski üniversitesini gördük. Asya oraya bol bol ayaklarını sürttü. İnşallah ucu bir gün ona dokunur. Şimdi de yediğimiz pizzanın keyfini çıkarıyoruz kahve eşliğinde, e, ve çikolata eşliğinde. Çok keyifli bir yer gerçekten. E, buraya bir gün değil, iki gün, üç günde de gezilebilir diye düşünüyorum. Umarım bir gün tekrar gelmek kısmet olur.
Asya'cığım,
Efendim.
Avrupa seyahatinde bugün ikinci gün Heidelberg'desin.
Evet.
Sabah Lüksemburg'daydın. Nasıl geçiyor?
Evet.
Keyfi geçiyor? Mutlu musun?
Güzel geçiyor. Gerçekten çok güzel. Özellikle pizza çok güzeldi. Ben pizzanı zaten çok beğendim. Buraya da böyle güzel bir yere oturduk. Çok güzel. Ee, orada en eski, hatta Avrupa'nın en eski üniversitesine gittik. İnşallah oraya bir gün giderim. İnşallah. Öyle yani çok güzeldi. Öyle.
Peki Avrupa nasıldı? Yani ilk izlenimlerin Hollanda, Belçika, Lüksemburg, bugün de Almanya'dasın.
Ee, İlk önce e, çok güzeldi. Yani çok temizler. Türkiye'deki <laughs> gibi değiller. Çok temiz. Ve hemen böyle bonjour mesela böyle çok iyi kalpliler. O yüzden çok güzel bir yer.
Çok güler yüzlüler, kibarlar.
Evet, çok güzel. Kibarlar. Öyle.
Peki bundan sonraki seyahatlerin Türkiye mi yoksa Avrupa mı olsun?
Avrupa. Türkiye'de işimiz yok.
Kesinlikle Avrupa.
Avrupa istiyorum.
Peki o zaman inşallah sen de üniversitede kendi yolunu Avrupa'ya çizersin.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bir gün.
Biz şuradan girdik.
Burası e, hotspot olduğu için taraf.
Kuzi şimdi burası neresi?
Ha?
Burası neresi şimdi?
Schlossplatz.
Ne yani?
In Turkish.
In Turkish Schlossplatz Stuttgart'ın e, meşhur bir yeridir yani. <laughs> Na- Yani ta nasıl tek tarihi tarihi bir yer.
Ne yapıyor yani burada? Belediye binası mı?
Yani
Ne var bunun içinde?
zamanda Castle neydi Türkçesi?
In Turkish kale, castle.
Kale, aynen kaledir. Tarihten kale kalmış.
Tamam, şu anda ne yapılıyor? Bir belediye binası gibi bir şey mi var?
Şu an belediye ait müze, müze var, az bir şey.
Museum and maybe it can be municipality in English.
Aynen öyle yani.
Aynen.
Çok şey.
Government.
Belki şey video olabilir. Kötü davrandı.
Tüm dünya için e, korkunç bir biyolojik savaştı ya.
Tabii tabii ben aynen aynen aynen. Yani Almanya öyle bir hissettik yani çoğu büyük konserler, firmalar kapattılar ya.
Her şey, yani dünyada.
Güzel video evet.
<laughs> Vallahi güvenmiyorum. Bilmiyorum ki ya vallahi. Bunları pislik. Bak bunlar şey yapmışlar. Hani Osmanlı bilmem neler.
Hı hı. He.
Bunlar, bunlar bütün kraliçe, krallar zamanla burada yaşayan burası. O zaman o bilir tabii ki. Bak bunun şöyle bir şeysi var. Ya, kitapçı gibi bir şey. Türkçesi.
Bugün Stuttgart'tayız. Çok sıcak hava gerçekten. Ama güzel, burayı da beğendik. Keyifli. Şimdi Mercedes'in müzesine gidiyoruz. Burası da umarım çok keyif alarak gezeceğimiz bir yer olacak diye düşünüyoruz.
Hazır mıyız Asya? üç, iki, bir.
Zero.
Ne oldu?
O kadar değil.
Nasıl bir Mercedes arkadaş ya? Bak buradan takip et bak Asya. Asya.
Şunu birazcık uzatabilir miyiz?
Ne?
Hmm, şunu. Uzamıyor mu?
Evet Sinem Hanım, sendeyiz.
İlk gördüğüm eniştem, eniştem ilk gördüğüm bu atın işte var. <laughs>
Ama sesini birazcık açabilir miyiz? Volume up.
<laughs> Atla Mercedes.
Ha.
<laughs>
Var mı?
Evet, bin sekiz yüz kırklı yıllarda ilk olarak e, şu araçlarla başlanmış, ondan bahsediyor.
Aynen ama atı buradan ilk başta.
Arkadaş hem dinle hem e, şey yap. Yerlerde.
Ama her gün yanından geçiyor. Onun ismi geçiyor. Wilhelm Maybach onun özelliği yani. Maybach limuzinler var oluyor ya.
Evet, ya Maybach okey.
Aynen. İlk itfaiye arabalardan bir tane bu. Lokomotiv. Das Schmalspur ging dann Zirkus iki Motor, zwei Zylinder, V-Motor, treibt den Wiener Prater an. Yani Viyana'dan evet.
Benzi Victoria.
Victoria. bir nokta beş P S iki silindir motor yani. beş silindir motor. Stromleiter.
İlk hava hava şeyini tavsiye Eskortu bizde. Bizde de var onlardan ya. Yine de var hatta ya.
Bu şey Pakistan'daki var.
Ha?
Pakistan'daki var gibi.
Değil mi bunlar?
Hmm. Hmm.
Ne olmuş?
Offno Cabrio. Hani bunun kafası çıkıyor ya, kabriyole oluyor. Tertemiz araba ya. Evet.
Abi benim şunların içine girip direksiyon başına geçmem lazım.
O yasak.
Ay, aynen.
<laughs> Bak bizim eski polislerimizin e, arabaları.
<clears throat>
Ben bile hatırlıyorum benim zamanında vardı bunlar.
Ay.
Formula bir, e, Nestica, Safety Car var. Ne biçim kabriyole. Kayıt mı hangisi? Evet. Bakabiliyor musun? Yoksa birbirlerine bağlı araba. Tabii.
Ha. Niye bağlamışlar ki?
Ceylan veriyor. Şey arabası ya ilk. Diana, Diana arabası.
Ha?
Diana yok mu? Prens Kraliçe Diana.
Ha.
beş yüz seksen. Evet, Papamobil aynen.
Bu kiminmiş?
Buyurun. Ha, Staatslimousine. Präsidentfahrzeug ausgestattet. Kann schon sein.
Hmm.
Ya Hamilton şey Formula bir arabası. Ya bu ne ya?
Asya, mutlu musun kızım burada olmaktan?
Evet, güzel bir yer.
Ben kırk dört yaşında geldim, sen on bir yaşında geldin kızım.
Evet, güzel. Sadece şunlar yani düşebilir belki yani.
Ben niye bakayım? Ben Mami anladım, ben baktım. Bakın.
Aa, adam.
Evet, David Coulthard. Bir arabası. Yani o da kaç zamanlardı? O da iki bin on on beş belki. Gel yanıma geç, çekeyim seni. Ne diyorsun?
Rosario. Arjantin.
Evet, yani çok güzelmiş yani. İstersen yani, yani bu arabalar yapılmış bir tane olmuş yani. Bir tane yapılmış. Uygun değil belki yani. Yani şimdi
Evet. Burada
Bu da erste Film mit Auto.
Vay be.
Evet.
バランス取るために。